Mehdi dönemindeyiz.
Şu an dünyadadır diyebilir miyim?
Ya bence dünyadadır yani. Kaf suresinde üstte gönderdi o Resul acip bir şahıstır. Üstad yani acip gariptir.
Peki biraz açar mısınız hocam?
Kendisini anlamak zordur. Kendisi Mehdi olduğunu bilecek. Deccal ve Hazreti Mehdi savaşacak. Hazreti İsa değil. Kardeş Taha onda geçiyor. Kaf ikide geçiyor. Nur elli beşte. Yani Kur'an'da Hazreti Mehdi ile alakalı yüzde yüz elliye yakın, iki yüze yakın ayet var.
Selamünaleyküm Ramazan hocam.
Aleykümselam kardeş, hoş geldiniz.
Allah'ın rahmeti üzerinize olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Buyurun canım.
Hocam, e, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili bir takım sorularımız olacaktı.
Evet, kısa pratik cevap vereceğiz inşallah.
Evet. Hocam, e, öncelikle e, bu zaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam zamanı olduğunu, işte Said Nursi Bediüzzaman'ın da bin dört yüzün ilk çeyreğinde mesela e, artık e, faaliyetlerine başlayacağı söyleniyor. Neler düşünüyorsunuz hocam bu konuda?
Şimdi e, üç dönem var. Kur'an dönemleri üçe ayrılır. Kurun-u Ula ilk dönem, Kurun-u Vusta orta dönem, Kurun-u Uhra son dönem. Biz bu Kurun-u Uhra'dayız, son dönemimiz. E şimdi bazılarına göre sorarsanız Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a altı yüz yıl kalan, kalan diyen var. Buna neye göre bakıyorlar? Ebced ve cifir hesaplarına göre yapıyorlar. Bu bir yorumdur, kesin değil. Kimileri de Mehdi Aleyhisselam'a daha yüz yüz elli yıl gelip diyenler de var. Kimi de ha geldi ha gelecek diyenler var. E, kaynaklara, delillere bakarsak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın tüm çıkış alametleri çıkmış.
Şu an dünyadadır diyebilir miyiz hocam?
Ya bence dünyadadır yani. Allah çık demeyene kadar çıkmaz. O ilim şu anda onun omuzunda, kolunda veya herhangi bir yerinde askıda kalmış. Allah ona sanki bir nebze diyor ki bekle biraz bekle, vakti var.
Tabii çalışıyordur değil mi yani şu an?
Çalışıyor. Kur'an'ı ve sünneti anlatıyor, çıkmış.
Evet.
Ama kendinin Mehdi olduğunu söylememiş. Allah onu Mehdi olarak daha o ilim ona verilmemiş.
Peki, peki o biliyor mu Mehdi olduğunu?
Şu an tebliğ edip anlatıyor. Biliyor, şu an biliyor.
Ee, peki şu an mesela hani ona karşı mesela hani geldiği zaman herkes diyor ki bir anda herkes ona inanacak, kabul edecek.
Hayır, hayır, hayır.
Yani böyle mi olacak hocam?
İlk üç yüz on iki kişi, üç, on iki, on üç kişi belli hesabı kadar veya e, Talut Aleyhisselam ve Nebi geçen kadar olacak. O da ona verilen ledun ilmi karşısında öğrenci olmak zor olacağı için.
Değil mi hocam?
O üç yüz on üç tane öğlene kadar yanındadır ha. Düşünün, has talebesi. Diğerleri artık askerleri olur yani. İlk etapta üç yüz on üç kişi. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçiyor, yetmiş bin tane sahte hoca şeyh Deccal'e uyacak. Deccal'e uyacak diyecek, Hazreti Mehdi'ye karşı gelecek demektir.
Evet.
Sahte hoca ile şeyh.
Hocam peki e, Said Nursi'nin risalelerinde de yazıyor. Ben o acayip şahsın kardeşiyim diyor ve hadislerde de acayip bir şahıs olacağı.
Kaf suresi ayet ikiye, ikiye dayanıyor üstad. Kaf suresinde üstte gönderilen o Resul acip bir şahıstır. Üstad yani acip gariptir.
Peki biraz açar mısınız hocam bunu?
Kendisini anlamak zordur. Hazreti Mehdi Aleyhisselam niçin kendisine Mehdi demişler? Efendimiz şöyle cevap veriyor. Diyor kimsenin bilmediği gizli bir işe kılavuzluk ettiği için. Kim, kimsenin bilmediği özel ilimlere gelecek. Mehdi Aleyhisselam benim senin gibi olursa diyor, trafikte kalırsa diyor, bu ümmete, bu insanlığa bir şey yapamaz diyor.
Evet hocam.
Özel ilimle gelecektir.
Yani
İmam-ı Kettani diyor ki hadisi hakkında iki yüz tane hadis var. yüz tanesi zayıf da uydurma, yüz tanesi sağlam. İmam-ı Suyuti diyor hakkındaki hadisler tevatürdür. İmam-ı Şevkani diyor ki selef alimlerimizden e, Hazreti İsa Mehdi ve Deccal hadisleri tevatür olduğunu söylüyorlar. Yani gelecek, kendisi Mehdi olduğunu bilecek, kendisi Mehdi mi söyleyecek, söylemeyecek diyen kaynaklar zayıftır.
evet hocam. Evet.
Ben katılmıyorum yani.
Peki hocam ona karşı olan insanlar, yani din alimleri de karşı olacak söyleniyor.
Sahte hoca ile şeyhler dedim ya, Ahmet bin Hanbel müsnedine geçiyor, e, yetmiş binde sahte hoca ile şeyh Deccal'e uyacak, ona karşı gelecek. Bunu Şeyh Muhittin Arabi söylüyor.
Muhittin Arabi Hazretleri.
İmam-ı Rabbani söylüyor. Mevdudi söylüyor. Said Nursi söylüyor. Her alim Hazreti Mehdi'ye sahte hoca ile sahte şeyhle karşı gelecek kardeş.
Anladım. Yani şu an içinde olduğumuz e, durumlar hocam.
Dönem dönemde dönemde kardeş.
Mesela bu hastalıklar hocam.
E, her şey yani o hani ona ona mı alamet yani ona mı gösteriyor?
E, bu hastalıklar tabi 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 kıyametin alametleri Muhammed Suresi. Şimdi kıyametin vakti tek Allah bilir. Arab seksen yedi, Ahzab altmış üç, Naziyat kırk iki, kırk üç, kırk dördüncü ayete göre. Ama Muhammed Suresi on sekizinci ayette Yüce Allah Azze ve Celle kıyametin alametlerini Hazreti Muhammed'e bildirmiştir zaten. Hazreti Mehdi döneminde hiç küçük, küçük alametler çıkmış. İki Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dır. Hazreti Mehdi hem şahıstır hem sistemdir. Deccal çıkacak. Deccal hem şahıstır hem sistemdir. Sonra Hazreti İsa gelecek. Deccal da Hazreti Mehdi savaşacak. Hazreti İsa değil.
Evet. Hazreti İsa Aleyhisselam. Peki şu an mesela içinde bulunduğumuz bu zaman hocam, bu şartlar mesela hani onu e, tanımak için, onu aramak için tabii hani her Müslümana farz kılınmıştır. Hadislerde böyle yazılıyor. Hani her Müslümana farzdır diyor onu aramak. Ona hani diyor ya, karda sürünerek dahi olsanız ona tabi olun.
Ama o çıktığı zaman şimdi bize düşen şey nedir? İmanımızı kuvvetlendirmek. İman kuvvetli olursa zaten Hazreti Mehdi'yi otomatikman uyuyoruz. Ama iman kuvvetli değilse otomatikman Deccal'e uyuyoruz.
Evet. Peki hocam.
Nasıl hastalık olduğu zaman vücut çöküyor ya. Vücut direnci çöküyor. Mesela koronavirüse de, e, hastaneye giren insanlar hastalık bilinci, bağışıklık sistemi zayıf olduğu zaman yeniliyor, ölüyor. Ama güçlü olduğu zaman, iman da güçlü olduğu zaman Deccal koronavirüsüne karşı dayanıklı oluyor.
Peki hocam, Ramazan hocam son sorum.
Evet.
Ee, birçok mesela e, alimler şeyler Kur'an Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın geçmediğini söylüyorlar. Hani bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kur'an-ı Kerim'de Mehdi geçiyor mu?
Şimdi bak kardeş, ne, e, Kur'an-ı Kerim'de Mehdi'yi anlatırsam yarım saat sürer. Ama kısa bilgi vereyim.
Çok kısa kısa.
Kardeş, Taha onda geçiyor, Kaf ikide geçiyor, Nur elli beşte. Yani Kur'an'da Hazreti Mehdi ile alakalı yüze yüz elliye yakın, iki yüze yakın ayet var.
Evet.
Hocam ne diyor? İşari ayet. Doğuda Mehdi demez.
Bir tanesini söyler misiniz mesela hocam? Yani?
Ee, mesela Kaf suresi ayet iki. Size gönderilen elçi, elçi çok acı bir şahıstır. Ki hadislerde Hazreti Mehdi'nin çok acip, garip bir insan olacağını söylüyor. Şimdi Hazreti Mehdi Aleyhisselam, bak tekrar söylüyorum. Mehdi Aleyhisselam çıkmayana kadar net bir şey diyemeyiz. Kur'an'da yüzlerce Hazreti Mehdi anlatan işari ayet var. Bütün Resul, bütün salih kul ayetleri Hazreti Mehdi işaretidir. İrşad eden, irfan eden, yol gösteren. E bugün peygamber yok. E peygamberin en büyük varisi Hazreti Mehdi'dir. Nebi değil ama Resul'dur. Hatemün Nebi Ahzab Suresi'nden söylüyor bunu artık yani. Kur'an meal da olmaz yani. Yani bizi kaynak kitap okuyacağız. Kur'an'da yüzlerce ayet Hazreti Mehdi'den geçer. Yüz tane İmam-ı Ketani'dir Mehdi hakkında hadis var, tevatürdür. İmam-ı Suyuti söylüyor, Ketani söylüyor, Şevkani de söylüyorlar yani.
Ramazan hocam değerli zamanınız bizim için ayrıldınız.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Sizlerden Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Bir dahaki sefer uzun olsa daha geniş anlatırdık.
Çok teşekkür. Tamam.
Hayırlı günler diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.